Haydi hadi hadi.
Arkadaşlar bugün kuzenim benim tabletimden oyunları oynayacak. Al bakalım. Arkadaşlar abone olun.
İstediğim karakteri seçebilir miyim?
Olmuyor ki.
İstediğin karakteri seç. Arkadaşlar ben size saldım. Oynayın.
Evet arkadaşlar. Ne olabilirim?
Çekiyor gel.
Of.
Senin kanalına mı yükleyeceksiniz? Ne alaka?
Heh. Karakterimi seçtim arkadaşlar.
Bunu istesem böyle çıkar mıyım?
Ve başladık. Şu an oynuyorum. Oo, bir sürü karakter var. Ben bundan yenebileceğim mi acaba? Bütün dünya ne kalsın.
Seninle bizi çekecek. Kendi şeyini atsın. Kanal. Yok mu?
Şu an birilerini öldüreceğim.
Al bak. İkra.
Tamam. Gidin gidin gidin.
İkra. Getir buraya ayı. Ayının önüne otur.
Gittim var ya.
Otur onun önüne.
Evet arkadaşlar, kaybettik.
Ayının önüne otur. Poz ver.
Bir tur daha oynuyoruz.
Hayır.
Başka bir karakterle.
Düzgün otururken bir poz ver. Keyif yaparken ayıyla. Çekil Efe arkadan. Bak evet şöyle kameraya. Tamam çektim.
İniyorum, iniyorum, iniyorum.
Hadi gel.
Sizce hangi karakter alsam?
Bak senin çekildiğimiz fotoğraflara bak İkra. Otur şuraya.
Bir daha çekersem diye siz yorumlara yazınız.
Bebekken değil. Bebekken değil. Bu Ekim'de çekilmişiz ta 2024'te. Bak saçı ne kadar kısa. Saçı ne kadar kısa görüyor musun?
Hemen yazınız yorumlara. Hemen olurum. Sizinle oynamak da zaten çok isterim.
Dur.
Sizin desteğinizle. Başladık arkadaşlar.
Yapma. Ay canım acıktı. Bu kim?
Ben.
Sen de sevgilim. Bu sensin.
Ya versene bir.
Bitti. Bitti o kadarmış.
Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz.
Ben biliyorum ki.
Yapma yeter.
Ne? Ben bu kadar güzel bir
Adamlar geliyor. Çok dikkatli olmamız lazım.
Anam.
Ve adam çalıların arasına pusu kuruyor. Yeah. Evet.
Hazır olmak üzere.
Ballerina cappuccino.
Cappuccino. Mi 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 mi. Tun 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 tun.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Seçiyorum şu an karakterimizi. Hemen yazınız. Hemen sizin karakterinizi olurum.
Wow, paralar akıyor.
Başka bir günler de olabilirim.
Easy.
Evet arkadaşlar. Seçtim.
Kendi kanalına mı atacak?
Girdim.
Benim.
Nerede adam? Nerede?
Baksana çok tatlı.
Başladık.
Sen kafayı mı zaten?
Baksana burada çok tatlı. Baksana.
Evet.
Aa bak burada da kostüm çıkmış. Kostüm çıkmış aldım. Bu ne ya?
Ve espri yapmayı da unutmayın. Ve çok iyi gidiyoruz.
Bak bir dakikada 100 kupa
Son kişiyi de öldürüyorum.
Ana.
Öldürdüm.
Demedi.
İşte bu kadardı.
Tuğba yazıyor. Başka kim yazıyor? Tuğba yazıyor lan kızın ismini.
Nesi?
Kafanı yok mu
Kakaları bulduk.
Lan kendimle evlendim.
Hemen yazın. Şimdi yazınız. Hemen bakalım, oynayalım geriden.
O ne?
Ve abone olmayı da unutmayınız.
O ne?
Ana mikrofon var ağzımda. Ağzım dev gibi.
Birazdan bitecek kanalımız. Ondan sonra siz yorumlara yazın hangi karakterle oynamamızı.
Yusuf Emre.
Ondan sonra da biz geriden oynarız.
Herkese merhabalar, ben Susi Zora bakın. Drone'um ben, drone'um ben.
Ve çok iyi gidiyoruz.
Ben bu adama mı benziyorum?
Hangi karakter olsam?
Sen egolu musun ya? Egolu bir kız mısın sen?
Tamam, çok iyi bir karakter oldu benim için.
Egolu musun sen ya?
Ben şunu biliyorum de.
Bu kimdir lan?
Evet.
Anlamadım ya.
Saçımı öremezsin. Ben kediyim. Bak.
Aa, burada.
Ana baksana.
Ben tavuk oldum oynuyorum.
Ve burada bitmiştir kanalımız. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sizin için bir sürü şey yapacağım. Haberiniz olsun.